Şehit aileleri Ramazan Bayramı'nın ilk gününde şehitliklere giderek yakınlarını ziyaret etti. Şehit ailelerinin ziyaretinde hüzün ve gözyaşı hakimdi. Şehitliğe giden vatandaşlar mezarları temizledi, çiçekleri suladı, dualar edip Kur'an-ı Kerim okudu. Şehit anneleri yaşadıkları tarifsiz acıyı böyle döktü kelimelere.
Allah bu acıyı kimseye vermesin. Bunu yalvarayım. Diyarbakır, Sur'da. İki tane çocuğu vardı işte, orada taşıdık Diyarbakır'a. Olaylar karışınca çocuklarını getirdik eve. Buraya İzmir'e. Kendisi kaldı. Vatan dedi, bir daha demedi. Çok yalvardık. Babası çocuk gibi ağladı karşısında. Bırak diye bırakmadı.
Yazık değil mi bunlara? Bunlar hepsi vatan millet için şehit oldu.
Ayrım etmedi hiçbir zaman.
Ayrım etmediler ki hiç. Yok o şu partidenmiş, bu partidenmiş de hiç ayrım ettiler mi?
Şimdi ayrım ediyorlar.
Irkçılık mı yaptılar? Yok o insanmış, bu yok bu insanmış diye.
Asla.
Duyarsız insanlara hakkımız varsa haram olsun.
Ne yapalım yavrum işte Allah yazdı, biz de buraya geliyoruz bayramları işte. Millet bayramlık giydirir, biz kefen giydirdik de getiriyoruz, başına geliyoruz. Çok zor bir şey. Allah kimseye evlat acısını sınamasın. Diyecek hiçbir şey yok. Vatan sağ olsun.
Kata'da 10 gün yaşadıktan sonra oğlumuzun bir tane bebeği doğdu. Akşam 8'de bebeğimiz doğdu. Gece 2.30'da hayata gözleri yumdu. Rabbim şehitlerimizin şehadetine aileler cümlemizi, tüm şehit ve anne babaların da bayramını kutluyorum.
Vallahi söylenecek bir kelime yok. Buruk bir bayram geçiriyoruz. Ülkemizi saran bu Covid belası yüzünden bir türlü şehidimizi ziyarete de gelemiyorduk. Sağ olsun devlet bize bir şey verdi, tolerans tanıdı. 2 gün izin verdi de geldik kardeşimizi ziyaret etmeye. Rabbim kimseye bu acıyı vermesin. Kimse yaşamasın. Hayatımız bununla beraber bitti, bununla beraber gitti. Elimizden geldiğince geride kalanlarımız için yaşıyoruz. Şehit ailelerinin durumlarını herkes biliyor. Anlatmama gerek yok zaten. Rabbim kimseye vermesin.
Bir tarafım burada, yok kalbimin yarısı burada oğlum. Hiç bilmiyorum ki ne konuşayım. Sözün bittiği yerdeyiz be yavrum.
Üzülüyoruz. Mekan cennet olsun.
Oğlunuz mu?
Oğlum yavrum ya. Ahmet'imin yanına geldik kardeşleriyle. Mekan cennet olsun.